Selam sevgili dostlar, ben PlayDAY'de Emre Kırcan. Oyunumuzun yetmiş birinci bölümüyle karşınızdayım. Efendim iki tane görevimiz var. O görevleri yapmaya gidiyoruz şimdi. Görevlerimizden birisi bu parkın ortasındaki yeri halletmek. Bir diğeri de yine parkın yakınında bulunan güç ünitelerinin olduğunu tahmin ettiğimiz yerleri araştırıp güç, güç ünitesini bulmak. Konuşamadım. Gü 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 diye kaldım. Şöyle şuraya geldim şimdi. Dur bakayım. Oha, bunlar ne kadar kalabalık. Gelin kanka buraya bir. Oha. Allah. Lan öldürdü beni herif. Hah. Bak bunları üç dört kere öldürmemiz gerekecekti eğer radarı temizlemeseydik. Şimdi radarı temizlediğimiz için rahat rahat gebeşleri indiriyorum. Çok da güzel şey topladık. Allah, o ne lan? What? Ne oluyor lan? Aa. Öldürdü bizi. Hain. Hain taret. Bir dakika. İşin rengi değişti şimdi. Burada tüfek müfek lazım bize şimdi. Envanter. Bir tüfek alalım. Buna da bir şapka alalım. Kıyafet, askeri kıyafet alalım. Hasar bloklama falan. Güzel. Envanterde şey kalmış. Hız da alalım. Şimdi savaş vaktidir. Haydi yiğitler. Tüfek omza. Buradan girdik. Hop. Hayır. Heh. Sen kimi vuruyorsun lan leblebi? Senin menzilin ne lan? Düdük. Bu beni vurur buradan. Ey asker, dikkatli ol. Allah. Güzel. Güzel. Ama taret kurmuşsunuz ha. Allah.
Balyozumuzu bir alalım ya. Güzel. Güzel. Pilotlar bombayı ıskaladılar ve savunma hattımıza büyük kesimi yok ettiler. Belediye binasına geri çekileceğiz. Belediye binasındalarmış. Tamam. O da güzel. Şimdi belediye binasındayız. Belediye binası neresi acaba? Burası Barrington bölgesiymiş. Envanter, görev. Şu var, durdurur, garip, düzmece, sonsuz. Görevler nerede abi? Ondan önce şu şeyi araştırmam lazım benim ya. Acı ölüm. Aa, patlamış lan o. İlginç. Senin gelmen iyi olmadı biliyor musun?
Malzemeleri yollayalım abi. Hayda. Burası mı ya? Yok, burası değildi. Bir şurası, bir şurası, bir de şurasıydı ama girdik buraya bir kere. Neyse ya, çıkalım burada. İşimiz yok. En azından şimdilik yok. Bakalım. Burada da güzel lootlar vardır büyük ihtimalle. Benim asıl bakmak istediğim yer şurası. Bu bina. Ya oğlum senden olmasın ya. Sen çok hasar veriyorsun ya. Harbi diyorum çok hasar veriyor. Bu hayvan gibi hasar veriyor. Bu ne ya abi? Hı? Al onu da. Buradan iş çıkmaz. Burada bir şey var. Ona bakalım. Hadi yemek tarifi. Ah be abi. Haydi. Yemek tarifi. Hadi. Yemek tarifi. Ya.
Mana has brought us unimaginable prosperity. But should we share this with the rest of the world? I say, not yet. This is an automated recording sent from K twenty-three, the Crown Station.
Yemek tarifi. Havuç verdi. Al sen havucu. Neyse alalım. <laughs> Havuç bir havuç bir havuçtur. Hadi yemek tarifi. Yok burada yok. O da pişir pişir. Hadi yemek tarifi. Yemek tarifi. Kumaş veriyor. Kumaş ne ya? Durun siz, ben size yapacağımı biliyorum, durun.
Ya ne oldu? Ne oldu? Mor oldunuz hepiniz. Ya. Adamın öyle kafasını gözünü kırarlar. Ya soğan muan verme bana. Adam gibi bir yemek tarifi ver. Soğan niye veriyorsun bana ya? Burada yatak var. Mutfağın içine yatak koymuşlar. Saçma sapan. Hadi bakalım güzel bir şey çıksın. Hadi. Aha, tam güç ünitesini aldık. Görevi tamamlamış olduk. Güzel. İyi oldu. Treni güç ünitesindeki şeye yerleştir diyor. İstasyona yerleştir. Hallederiz abi. Hallederik. Bakalım hangisi o dediği yer. Şurası. Şuraya gideceğiz. Tamam. Hemen gidiyorum abi. Aman diyeyim düşme. Bak burayı ne güzel temizlemişiz. Hiçbir şey yok. Buradan bir kapı açalım. Ah! Buradan vurabiliyormuşuz bunları. Kazayla vurdum ama olsun. Ya şunu da kır- kıralım. Bence ilk şuraya gidelim. Malzemelerimizi koyalım. Allah kahretsin, gaz var burada. Abi ben gaz maskesiyle gezeceğim ya. Gideceğim yere gidemiyorum. Bu ne böyle? Güzel. Çok az ilerleme kaydedebildik. Alan büyük olunca görevleri yapmak da ona göre zor oluyor tabii. Ama olsun. Yani ilerleme sağlayabiliyoruz en azından. O da bir şeydir. Bak on bir dakikada sadece bir tane motoru bulabildik. Balyozu hiç bulamadık. Hmm, taret uzmanı olmayı tercih ederim. Taretlerin doldurması kapasitesi falan artıyor. Taret uzmanı her zaman iyidir. Map diyorum şimdi. Şuraya bir gidelim. Şu görevi bir halledelim.
Tamam. Binip gidebiliyoruz değil mi buna? Binip gidelim mi? E görev var burada. Dur görevimizi halledelim de öyle binip gidelim. Böyle şimdi durduk yere binip gitmek olmaz. Ben hala belediye binasını araştır görevini bitirmedim. Neredeymiş o belediye binası? Hangisi belediye binası acaba? Şu galiba. En mantıklısı o gibi duruyor. Çünkü koskoca şeyin parkın önündeki bina. Tam bir Amerikanvari bir bina böyle. Parkın önünde falan. Burayı kıralım. Bunu da alayım. Hedef et beni. Allah. Yaklaşınca patlıyor. Garip bir şekilde. Niye patlıyor ki? Mezarımıza gidelim. Buradan gidemiyoruz ama şuradan gidebiliriz. Şunları da kıralım. Hı. Şunu da kır. Yolumuz üzerindeki her şeyi kıralım abi. Buradan gidilmiyor. Şuradan gidilebiliyor. Yok şuradan gidilebiliyor. Abi maske takacaktık ya. Tüh. Kapılar buradan açılmıyor. Şu ön kapısını bir şey yapalım. Açalım şuranı. Allah Allah. Şuradan gidelim. Buradan gidilmiyor. Buradan. Aynen. Ön kapısını bir açalım. Alırım, al, alırım. Alırım onları. Dur şunu öldürelim. Merhaba kanka. Seni ben bir öldüreyim. Gel pampacım. Seni de öldüreyim. Gel gel. Gel gel. O ne lan? Ben de size atayım. Allah. Of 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 of. Nereye gitsem bir şey çıkıyor. Nereye gitsem bir şey çıkıyor. Bilemedim ki. Ne yapayım? Nerede o öldüğüm yer? Heh. Çok da bir şey yokmuş. Güzel. Şimdi şey yapıyoruz. Işınlan. Hmm, çok güzel. Buradan nereye gidiyorduk lan biz? Gittiğimiz yeri şaşırdık. Buraya gidiyoruz. Evet. Önce şu kamp yerine bir gidelim. Güzel.
Oyun boyunca şey topladık abi. Bez topladık ve hiçbir yerde işimize yaramadı. Bir iki malzemeyi geliştirirken işimize yaradı. Ya bu çok saçma bir şey. Tüm oyun sana bez toplattırıyor. Sonuç sıfıra sıfır, elde var sıfır. Yani bunun üstüne nasıl çıktık lan biz? Burayı niye kırıyorum ki ben? <laughs> Kapı çıkmış zaten. Şey binası, belediye binası anahtarı lazımmış bize. Nereden bulacağız onu? Heh, burada. Evet. Artık anahtarımız var. Her yere girebiliriz. Oo, ne bulduk? Ne diyor? Elimdeki en iyi yapmama rağmen her şeyi kaçınılmaz durumda. Durum kötü falan. Okuyamadım be. Niye okumadım ki ben? Loot'a odaklandım, okumadım abi yazıyı. Neyse. Video kaydettim. Sonra döner okurum. <laughs> Siz de zaten istediğiniz zaman girip okuyabiliyorsunuz. Okey.
The gates of Undercrown are now sealed. May you find solace inside our unyielding fortress. This is an automated recording sent from K twenty-three, the Crown Station.
Güzel. Baya güzel loot yaptık ya. Bu loot'un kaybolmasına asla müsaade edemem. Onun için şey yaptım. Hmm. Orayı, bak orayı açmamışız. Geçemiyoruz oradan. Şimdi gidip orayı açmamız lazım. Bunların önü kapalı olduğu için kapıyı açamıyoruz. E, her yeri açtım abi. Şimdi burayı da açalım. Evet, arka bahçeye geldik. Ne olacak şimdi? Arka bahçedeyiz. Şuralara bakalım. Kapıyı aç. Güzel. Kapıyı da açtık. Burayı patlatalım bir. Güzel. Bunları da temizledik. Oy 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 oy. Şimdi görev yerimiz burası. Arka bahçe. Gidelim bakalım arka bahçede ne varmış. Ops. Gerildim şu an. Bu ne? O o. Hayır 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 hayır. Aha. E ne oldu şimdi? Malzememiz de orada kaldı. Bu ara bu parkın surlarını yok etsek oradan bile bayağı bir loot çıkar. Demir çıkar bana. İyi, güzel. Birini öldürdük bu ara. O beni öldürdü ama ben de onu öldürdüm.
Oo, iki tane orb. İki tane orbum oldu ve balyoz açıldı. Teşekkür ederim. Level'ım da arttı. Bakalım şimdi buralarda ne varmış. Aa, çiçek. Börtü böcük alırım onları. Artık balyoz açıldı. Balyoz demek tuğla demek. Tuğla, tuğla toparlayabileceğiz. Tabii önce bir tane şey bulmamız lazım. Bakalım burası neymiş. Burası bir çıkışmış ama kapamışlar. Patlatmışlar burayı. Onun için buranın devamı yok. Yani burada hani bak burada yazıyordur kesin. Sivillerin sonuncusu geçtikten sonra destekleri yok edecek şekilde arkada tüneli çökerteceksiniz. Çökertmişler abi. Burası çökmüş bir tünel. Güzel. Buralara bakalım. Haritamızın sınırlarını bulalım. Bu da güzel. Tamam. Bak buradan buradan çıkış yok abi. Acaba tuğla kırma olayını, ya tuğla kırıyor ya balyoz. Şu duvarları da kırabiliyor mu? Duvarları kırıyorsa müthiş. Müthiş ötesi bir şey. Müthiş. Çok müthiştir ablam. Şuradan şöyle geçeriz. Geçeriz, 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 geçeriz. Şuraya geliriz. Oradan da sola kırıp bir dakika, burada bir şey var. Ne varmış? Yaşasın. Demir. Hiç yoktu bizde. İyi oldu. Bulamıyorduk da zaten demiri. Çok güzel oldu yani. Allah, gaz var. Ulan ben niye gaz maskesi takmadım ki ya? Hay böyle işin. Gidip gaz maskesi takacağım. Bu nedir ya? Her yerde gaz var. Yanarım yanarım. Kaderime yanarım. Lay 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 lay. Maskeyi çıkarmayacağım abi bundan sonra. Bu kasket tabii ki bana ekstra dövüşürken şey veriyor, yetenek falan veriyor ama maske her zaman kafamda takılı kalsın. Balyozumuzu aldık. Yeni silahımız. Çok mutluyuz efendim. Şimdi ilk olarak envanterden şu maskeyi bir takalım. Hep kafamda olacak çünkü o. Sonra envantere gelelim. Ne üretebiliyormuşuz? Balyoz. Aa, bir şey daha üretebiliyormuşuz. Bu ne? Kum torbası. Kum torbasını biraz sonra üretebileceğiz. Taşımız da var. Balyozumuz hayırlı olsun. Tamam. Bu ne? Üretim yapalım. Ne olduğunu bilmiyorum ama yaptım. Yapılabiliyor sonuçta. Yapacak kudretimiz de var. Geliştirme. Balyoz. Sevgili balyozum. Seramik. İlk defa seramik bir yerde işe yaradı ya.
Ah be, titanyumum yok. Şimdi şu balyozu bir kullanalım bakalım nasıl bir şeymiş. Kaç vuruyor acaba? Göreceğiz. yetmiş vuruyormuş. Çok vurmuyormuş be. Şimdi bir de duvar, tuğla duvar lazım bana. Tuğla duvar kırmak istiyorum. O arabayı kırabiliyoruz artık. Bakalım arabadan ne çıkacak? E ne çıktı? Çelik. Şu duvarları kırabilelim ne olursun. Ah be, hala kıramıyoruz bu duvarları. Tüh. Şunu kırabiliyor muyuz? Bunu kırabiliyoruz. Taş çıktı, Allah kahretmeye. Tuğla duvar kırmamız lazım. Tuğla duvar. Evet, tuğla duvar da kırabiliyoruz. İşte bu. E tuğla çıkmadı. Tuğla çıkmadı. Tuğla nereden çıkıyor lan? Aa. Abi tuğla çıkmadı. Şu an çok gıcık oldum ha. Tuğlayı nereden bulacağız oğlum? Tuğla duvar. Allah Allah. Ben tuğla duvar çıkar diyordum, çıkmadı. Şunu yıkabiliyor muyuz? Yıkamıyoruz. Okey. Nereden çıkabilir ki tuğla? Bu ara artık şu beyzbol sopasını kaldırıyoruz. Kaldıramıyoruz. Niye kaldıramıyoruz? Okey. Şimdi benim kafam karıştı. Biz tuğlayı nereden bulacağız? Ve şimdi görevimiz ne? Görevimiz kalmadı gibi. Şurada, şuraları, şu, şu radyoları halledelim. Kaç dakika olmuş? yirmi altı dakika olmuş. Arkadaşlar burada bitiriyorum. Biraz da yoruldum. Ya böyle dört beş video arda arda ben yapıyorum. Yoruldum. Ee, bir sonraki videoyla devam edeceğim. Bir yerde gidip save yaparım. Kapatırım. Bir sonraki gün, bir sonraki video size karşınıza çıkacağım. Buraya kadar izlediyseniz like, izlediyseniz like atarsanız sevinirim. Artık konuşamıyorum bile iki üç saat arda arda böyle iş yapınca. Ee, sevinirim. Burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hayatınızdan P'yi de eksik etmeyin efendim. Bay bay.